Muhterem kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize olsun. Şu gördüğünüz mabet, bu minber, iman aşkı ve vatan sevgisinin mayalanarak destanlaştığı ve aziz vatanın kurtuluş meşalesinin yakıldığı mekandır. Cuma sabahı kalede Türk bayrağının yerinde Fransız bayrağının dalgalandığını gören Maraş halkı, Cuma vaktine doğru akın akın Ulu Cami önünde toplanmaya başladı. Cuma namazı vakti girince halk Ulu Cami'yi doldurdu. Hutbeyi okumak için minbere çıkan
Rıdvan hocamız, Allah ondan razı olsun.
Müslümanlar, bir beldede cuma namazı kılmak için o beldenin hür olması gerekir dedi. Eğer beldede hürriyet yoksa, orada İslam sancağı dalgalanmıyorsa namaz kılmak caiz değildir dedi. Cemaat hemen minberin kenarında asılı olan sancağı alıp kaleye doğru hücum etti. Ardından bütün Maraş halkı harekete geçti. Fransız bayrağını indirerek bayrağımızı tekrar şu yanı başımızdaki kalenin burçlarına diktiler muhterem kardeşlerim. Bir milleti millet yapan değerlerin başında vatan, bayrak, ezan gelmektedir. Vatan toprağını canınız pahasına korursunuz. Şehit kanlarıyla sularsınız. Sonra da şehitlerin kanının sembol olan bayrağı burçlara dikersiniz. Şehadetleri dinin temeli olan ezanı da minarelerden okumaya başlarsınız. Çünkü muhterem kardeşlerim, bayrak devletin bağımsızlığını temsil eder, ezan da Müslümanların hürriyetini temsil eder. Din hürriyetini temsil eder. Muhterem kardeşlerim, devletler iman, cihat ile fethedilir, birlik ve beraberlik ile muhafaza edilir. Birliğin yok olması halinde ise iman, mücadele ve kahramanlıkla elde edilen topraklar tekrar elden çıkar gider. Bu sebepledir ki Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor muhterem kardeşlerim. Ve ati'ullâhe ve rasûleh ve lâ tenâze'û fetefşelû ve tezhebe rihukum vasbirû innallâhe ma'as sabirin. Sadakallahul azim.
Allah'a ve Resulüne itaat edin ve birbirinizle çekişmeyin. Sonra gevşersiniz ve gücünüz, devletiniz elden gider. Sabırlı olun çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Bu ayeti kerimeye göre muhterem kardeşlerim, tefrikaya maruz kalan milletlerin rüzgarı ve güzel kokusu gider. Yani hem enerjisi hem de sinerjisi yok olup gider. Daha açık bir ifadeyle sahip oldukları imkanları, gücü, kuvveti irfan, hak ve hukuk uğruna kullanmayan milletler batıl karşısında gevşemeye ve ardından birbirleriyle uğraşmaya ve çekişmeye başlar. Sonuçta güçlerini ve devletlerini kaybederler. Onun için milli şairimiz de öyle demiyor mu? Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Muhterem kardeşlerim, Yüce Rabbimiz de bakınız şöyle buyuruyor. Bismillah ve a'iddu lehum mestata'tum min kuvve. Zalimlere karşı gücünüzün yettiği kadar kuvvet hazırlayın. Zalimlerin sebep olacakları fitne, fesat ve tahribatın önüne geçebilmeniz için havadan, karadan atış gücüne sahip olun. Efendimiz bu ayeti kerimeyi tefsir ederken Ela innel kuvvete errami buyuruyor. Ümmetim dikkat edin, kuvvet demek atış gücüne sahip olmak demek. Havadan, karadan güç sahibi olun ki mazlumları koruyasınız, zalimlere karşı adaleti sağlayasınız. Bu hakikati şiar edinen ecdadımız bu uğurda nice canlar feda ederek bu vatanı bize emanet bırakmıştır. Bu topraklarda nice şehitlerimizin imanı, canı, kanı, sevdası ve aşkı vardır. Şanlı tarihimizde babalar hep sefere, cihada gitmiş, nice oğul, kız, arazi, toprak, ekin ve tarla öksüz kalmıştır. Bundan dolayıdır ki milli şairimiz hep milletimize hitap ederken ey şehit oğlu şehit der. Bu milletin adı Müslüman, soyadı şehit oğlu şehittir. Dışı baştan başa bir nesli kerimin yadı, içi boydan boya milyonlarca şehit ecsadı. Enbiya yurdu bu toprak, şuheda burcu bu yer, bir yıkık türbesinin üstüne Mevla titrer. Muhterem kardeşlerim, onun için enbiya ve evliya yurdu olan bu topraklarda bir türbenin bile kıymetini bilerek onu imar etmeli ve gelecek milletlere, gelecek evlatlarımıza emanet olarak bırakmalıyız. Bizler bu hakikati her köşesi tarih kokan Kahramanmaraş'ta net olarak görmekte ve hissetmekteyiz.
Dolayısıyla ecdadımızın torunları olarak bugün bize düşen onların sarsılmaz imanlarını, sadakatlerini, gayretlerini ve hedeflerini kendimize şiar edinmeliyiz. Onlara samimi bir dil ve sevgi dolu bir yürekle şöyle seslenmek istiyoruz. Aziz şehitlerimiz, torunlarınız olarak huzurunuzdayız. Sizler bu mukaddes mekanda toplandınız, bayrağı dalgalanmayan milletin cuması olmaz dediniz, bir destan yazdınız. Burada fedakarlığın, sabrın, tahammülün, inancın ve sevdanın olduğu kadar kahramanlığın ve kardeşliğin de destanını yazdınız. Sizin yazdığınız bu destana sahip çıkacak, sizin kutsal emanetinizi asla ve asla yere düşürmeyeceğiz. Canınızla ve kanınızla sahip çıkıp koruduğunuz bu aziz vatana en az sizin kadar sahip çıkacak, onu yaşatmaya, büyütmeye ve ileriye taşımaya devam edeceğiz. Aziz ruhlarınızı ve şehit bedenlerinizi asla incitmeyeceğiz. Bize en büyük vasiyetiniz olan kardeşliğe, birliğe ve beraberliğe en ufak bir zarar getirmeyecek, tıpkı sizler gibi kardeşliğimize kastetmeye çalışan dahili ve harici düşmanlara karşı göğsümüzü siper edeceğiz. Sizden aldığımız ilhamla vatan ve mukaddesat uğruna hakkın, iyiliğin ve adaletin bütün dünyaya hakim olması için canla, başla çalışacak ve bu uğurda mücadelemizi var gücümüzle sürdüreceğiz. Şairimizin de dediği gibi, imzan varsa tarihinde, dününde, set oldunsa düşmanların önünde, milleti kahreden acı gününde, gözyaşı döktünse bu vatan senin. Bu vesileyle muhterem kardeşlerim, Allah'a bin şükürler olsun. Kahramanmaraş'ımızın kahraman evlatları olarak 102. Kurtuluş yıl dönümünü kutluyoruz. Cenab-ı Hak kıyamete kadar bu güzel mekanda ezanlarımızın okunmasını, bayrağımızın dalgalanmasını nasip eylesin. Hakka, hakikata, insanlığa hayırlı işler yapmayı bu aziz milletimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun.